Hep halıyla çekeyim.
Sağ olsunlar, yardımcı oldular. Geçen yıl çıkarmaya çalışmak istedik. Sistem kapalı diye çıkaramadık. Bu yıl çıkardılar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ben e, şahsım olarak yirmi üç yaşındayım. Bu evi yaptığımızda sene iki bin on üçtü. E, eve tesisat döşemiştik iki bin on üçte, doğal gaz tesisatı. Ben herhalde dedim ben e, çocuklarım görür doğalgaz, yani hiç düşünemedim. Yani gerçekten hızlı bir gelişimle doğalgazı bağladılar. Bize doğalgazı, o konforu sağladılar. Teşekkür ederiz yani, sağ olsunlar.
Biz teşekkür ediyoruz ondan. Yani kim buna sebep olduysa Allah ondan razı olsun yani. Biz çok sevindik yani. Biz bu mahallede ben otuz dört senedir oturuyorum. Ben şu anda uymazdım yani böyle doğal gaz geleceğine yani. Ama çok sevindik, çok memnunum. Biz teşekkür ediyoruz genden. Allah genden de razı olsun. Çok mutlu olduk yani biz. Ben şimdi nasıl abo-, e, vatandaş e, doğal gazın tadını görmediler. Vatandaş geldi bizi gördü, sağa sola baktı. Şu anda vatandaş çok pişman olduk yapmadığını. Ama vatandaş şu anda bütün vatandaşlar yapacaklar. Şu ana kadar yani ben diyebilirim ki e, dokuzuncu ay onuncu aya kadar belki de kimse kalmazsa yüzde yetmiş beşi yapacaklar. Çünkü çok memnunlar. Biz memnunuz şimdi burada doğal gaz geldi yani. Yani e, e, işittiğim, yani gördüğüm arkadaşları, komşuları çok üzülmüşler, biz nasıl abone yapmadık. Bu mahalleler hepsi işe gidiyorlar.
Evet.
Yani mağdurlar. Ama adamlar bilmiyor böyle, şu anda biz Cumhurbaşkanı'nın hayrına şey yüzde e, geçen de bana yirmi lira para geldi yani.
Evet.
Vatandaş gördü, komşular gördü. Tuhaf oldu ya dedi, siz beleş yani kullanıyorsunuz şu an.